Mutlusun.
Mutluyum, çok mutluyum.
Şükürler olsun. Evine geldi şef.
Evet, çok mutluyum.
Kaç yıllık evlisin?
14 yıllık evliyim.
Maşallah subhanallah. Hiç göstermiyor değil mi? Zumur hiç yaşını göstermiyor.
Hiç.
Yani 34 yaşındayım.
Hadi.
14-13 yaşında oğlum var. 7. sınıfa gidiyor. Bir tane de kızım var 7 yaşında.
7. sınıfa biri gidiyor. 7 yaşında biri.
Biri 1. sınıfa yeni başladı bu sene.
Çok iyi.
Onlarla birlikte işte evdeyiz. Evdeyim. Kızımın 1. sınıf malum çok zor geçti. <laughs> O yüzden evdeyiz şimdilik. Onunla birlikte ders çalışıyorum.
Eşin nereliydi?
Eşim Giresun Göreli.
İsmi?
Okan.
Okan Beyciğim. Memleketten yakınız. En azından aynı denize bakıyoruz.
Evet. Aynen.
Nasıl tanıştınız?
Nasıl tanıştık? Benim çocukluk arkadaşım eltim oldu.
Pardon Buğçe Hanım, çöz bakalım şefim. Çocukluk arkadaşım eltim oldu deyince ne demek istedi?
Çocukluk arkadaşınızın abisiyle değil.
Yok. Çocukluk
Evlendiği adamın
abisi oluyor, evet. Benim eşim abi.
aynı eve gelin gittiniz çocukluk arkadaşınızla.
Aynen, aynen öyle. Aynen.
Bunun başka bir muadili var. Benim lise arkadaşlarım. İki kız kardeş. Bir... Çok zor ama onu anlatacağım inşallah.
Bir yandan tavuğu ocağa mı koysan acaba?
Bunu bir ocağa alalım. En büyük ocağa, Mehdi'ye en yakını olanı. Altında harlı bir şekilde yakalım. Gümbür gümbür bu yaz sıcağında.
Ocağa koydum.
Heh.
Tavuklarımızı geldim.
Tamam. Son ateşte en ağırlısı.
Evet, son. Aynen. Hızlı hızlı olsun.
Şimdi bu çorbanın en güzel noktası tavuk suyu yapmanız gerekiyor. Tavuk suyunu güzelce kaynatacaksınız. Tavuklarınız da pişecek. Ardından o suyla birlikte unla bağladığımız böyle tereyağını kavurarak yaptığımız güzel bir başlangıçlı bir bağlayıcı çorba yapacağız. Sonra tavukları içine dikeceğiz. Bu sırada da bu çorbayı yediren, ritüellerini yaptıran böyle çorbanın için hamurumuz var. Bu hamur böyle tepsinin ortasına konur. Ayrıyeten ortası açılır dilim dilim. Üçgen baklava dilimi kesilir böyle. Sonra bir o hamurdan alınır. Bir kaşık da çorba alınır böyle diye tek yutuşta yenir. Hatta bunu ben sosyal medyada böyle uzun uzun şerit halinde yutanlarını gördüm. Yani bir yemek yiyeceğim diye <laughs> hayatınızı riske atmayın. <laughs> Yani bence tavsiye, bir yazın bunu. Şimdi hamurla da başlayalım. Hamur için en önemli nokta su ve undan yapılıyor hamur.
Evet.
Bunun için de önce şöyle suyumuzu ve tuzumuzu ocağa koyacağız. Ama ayrıyetten bir de unumuzu açabilmek için malzememiz var. Çünkü eğer kaynayan suyun içine bağlayarak hamur yapacağımız için direkt unu temas ettirip dökerseniz tutuklanma olur ve ayrıştıramazsınız. Öncesinde su, un ve tuzla birlikte bunu güzelce açacağız. Aynı nişastayla böyle bir tatlıyı bağlıyormuş gibi kıvam verdireceğiz.
Tamam.
Sonra onu bir tepsinin içine dökeceğiz. Çok işimiz var.
Evet.
<laughs> Anlatırken yoruldum. Eşinle tanıştın. Bu tanışmayı anlatmadın.
Eşimle şöyle tanıştım. O zamanlar bu sosyal medyada kullandığımız bir uygulama vardı. O zamanlar <laughs> orada eşimle uygulamada biz görüşmeye başladık.
Gel. O zamanki. Tamam. Konuştunuz.
Arkadaşım sayesinde konuşmaya başladık. Daha sonrasında arkadaşım üniversitede okuyordu. Tatilde geldiğinde biz bir buluşma ayarladık. Ondan sonrasında zaten ayrılmadık.
Ya.
Darısı başına şefim.
Amin.
Hiçbir uygulamaya ihtiyacım yok. <laughs> Kendim bulurum. 30'umda. Bana oradan yüzüğünü gösterme. Hiç böyle bir şeye ihtiyacım yok. Önce sen o sahip olduğun yüzüğü tak.
Sen evlenince takacak mısın?
Tabii. Söylüyorum. Ben yüzüğümü hiç çıkarmam.
Evet.
Hiç çıkarmam, bilginiz olsun.
Ben de çıkarttırmıyorum zaten eşime.
Hep takarım. Çıkarılmamalı. Ama bazen iş sağlığı ve güvenliği sebebiyle işte takılmamalı ama elin bir kancaya bir yere takılmayacağı ve fabrika işçisi olmadığın için hani senin takmamanı bir
Evet, çıkart. Ama ondan sonra